Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine burada birlikteyiz. Yeni nihai sandık gelmiş. Ona bakıp bir 9K UC'miz var. Onu birlikte yiyeceğiz. Şurada arkada bir müzik açtım. Biraz kısayım. Bakalım 9K'ya kaç parça çıkartacağız. Önce bir setimizi inceleyelim. Ardından takır takır basarız. Setimizin adı Yıldız Lejyoner seti. Biliyorsunuz şimdiye kadar çok izlediğiniz videosunu. <clears throat> Bende de 3 tane parçacık var diğer setten kalma.
If you run into trouble, just say my name.
Şöyle bir animasyonu tekrar tekrar izleyelim. O da daha çok hani Megatron bölümü olduğu için robotlu bir şey yapmışlar yani. Gördüğünüz gibi robotun içinde tavşan falan var. Animasyonu böyle. Kendisi 6 parça. DSR var. Tabi çok kullanılan bir silah değil ama yine de bir yükseltilebilirlik vermişler. Sonra planerimiz bu şekilde.
Please stop poking me.
Çevireyim şöyle. Çantası güzel. Hani tabi her zaman gibi kız kombini.
I'm built and programmed to crush.
Kız hesabı olanlara daha çok yarıyor yani. Böyle bir lobisi var. Materyal veriyor. Tabi bize materyal de lazım. Çünkü maskaramız 5 seviye. Onu 7 seviye yapmaya çalışacağım. Tabi en sevdiğim setlerden birisi bu. Geri dönenlerde geldiği için bunu almak için de uğraşacağım. İnşallah ilk bunu alacağım ya. Diğerinden çok bunu istiyorum yani. PBS önemli değil silah. Emojisi böyle. Çantası da önemli değil. Seti alsam yeter bana. Tabi ses dediğim gibi maskara olmazsa olmaz değil mi? Şu an maskara 5 seviye. 6, 7. Bize kaç parça var? 2 parça varmış. 4 buradan 7 oradan. 11 parça lazım bana. Şöyle bir müziği değiştireyim. Bir saniye. Vallahi bu ara bu demode. Maskarayı fullleyebilirsem sonra neye geçelim biliyor musunuz? AKM'ye geçelim.
Kısaca böyleydi. <clears throat> İstiyorsanız yavaş yavaş başlayalım. Tabi bu arada bir şey hatırlatacağım. RP için ID bırakıyorsunuz ama bakın benim söylediğim günlerde dağıtıyorum. Hani o gün herkese vermeye çalışıyorum zaten. Sonradan bıraktığınız ID'ler yani ben kendim ona göre ayarlayamıyorum. Sonuçta benim bir sponsorum yok, tamam mı arkadaşlar? Ben her şeyi cebimden hallettiğim için elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum yine ama size dediğim gibi ben istediğim günler atarsanız daha çok size yardımcı olurum. Anlayışınız için teşekkürler. Şimdiden şöyle başlayalım sandığa istiyorsanız. Tabi her zaman gibi günün ilkine geçerli atayım. Tabi günün ilkinde alacak değilim. Ben de şaşırırdım yani. Tabi bir indirimden dolayı aldığım bir kupon vardı. Onu kullanalım. Aha. Vay be. Bir tane aldık. Kaç etti? 4 etti. Bana kaç lazım biliyor musunuz? 6, 6, 12. Bana 8 tane lazım. Ya hak. Yani hani bir tane ilk başta bedavadan verdi ya. Daha vereceğini düşünmüyorum. Ben size öyle söyleyeyim. Müziğin sesi çok mu? Bir çıt kıstı. Yani hiç olmazsa bir tane yukarıdan alırız, bir tane oradan. Seti alacağım garanti ama hangi seti alacağım garanti değil. Ben geri dönemdeki seti çok düşünüyorum yani. İnşallah bu seti buradan alırız ya. Hadi be. Vallahi kimsenin şansına basmıyorum. Ondan sonra sen şanssızsın, ben şanssızsın davası oluyor, tamam mı? Oğlum bir tane versene. Allah Allah. 99'a kadar gitti ya. Böyle bir zalimlik var mı? Hadi bakalım 6K UC'miz kaldı. Oğlum bir şey ver ya. Hiç olmazsa parayla anlam yani parçacığıyla anlam bir şey ver de. Belki kurtaralım diyecek. Yani eline sağlık. Ona da vermeyeydin ya.
Oğlum şu seti vermen yok mu? Şöyle bir geçiş yapayım mı? Vallahi popülerlik savaşındayım. ID'm yukarıda duruyor. Size zahmet popülerliklerinizi de atarsanız. Rakibim dişliye benziyor. Sizi bekliyorum yani popülerliklerinizi. Elinizi korkak alıştırmayın arkadaşlar. Bu popülerlik atanlar için olsun hadi o zaman. Ya Allah'ını seversen garantiyi bile şimdilik veriyorsun ya. UC'ye bitmiş. Oha. Ne yapayım ben? Şuraya bakayım. Harika iade fırsatı gelmiş. 20 tane buradan. 2 buradan. Sonra materyal de kasamadık ya. Yani sağ ol, 3 taneye 3 tane garanti. Buradan da 2 tane ver de helal olsun diyeyim. Allah razı olsun ya. Vallahi. Sırada ne kalmış? 2 materyal. Ama ona daha çok. Vallahi ne güzel müzik çalıyorsun ya. Şöyle bir sardırayım. Oğlum güzel bir müzik yok mu? Bu benden size gelsin. Bu müzik. <clears throat> Şu an 6 oldu parçamız. Yukarıdan da 1, 2 alırız herhalde de. Aşağıdan zor gibi gözüküyor. Etme be. 9K'yı yedik bak. Oğlum yapma. Hiçbir şey vermiyorsun. Oğlum 3 tane hakkım kalmış. Versene şunu. Ne yapak? İki hakkım kaldı. Şunun bir linkine bakayım, açmış mıyım? Açmamışsın. Ha, 2000 popülerlik. Sağ ol ya, bir sen beni düşünüyorsun valla. Allah Allah. Hangisini yanmış be?
Aha. Ha, bir baş eksiydi ya. Neyse. Allah'tan puan veriyor. Ama bize bir şey veriyor da hangisinden bir şey veriyor? Neyse bir tane de mumya denedik mi? Denedik abi. Bunu zaten vereceğini sanmıyordum da. Bu neyden yanıyor? Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki hakkımız var. Bu yanları toplamayacağım şimdilik. Birazdan toplarım. Aha, bir parça daha verdi. Hayret. 7, 8, 9 oldu. 3 parçacığım kalıyor ya. Oğlum versene şu seti ya. Hadi be. Hadi be. Vurduk geldi hadi ya. Evet geldi. Aldın mı? Neyse şu yanları bir toplayalım. 15 olmuş. İyi, bir tane buradan geliyor. Valla şunların tek artısı puan veriyor ya. 3 olmuş, 4 olacak. 2 de öyle vardı. İyi. Şöyle gideyim. Cevher takası. Bir tane buradan aldık. Doğru mu? 9 etti ya. 3 tane daha alalım, bunu aldım ya. Yeni geldiği için tabi bunu alacağım. Sonra inşallah öteki için tekrar takviye yapıp geliriz.
If you run into trouble, just say my name.
Silah düşünmüyorum zaten ya. Hayırlı uğurlu olsun. Bize hayırlı olsun yazalım şuraya. Bize hayırlı olsun. Dediğim gibi RP günde inşallah yakında birkaç gün sonra RP açmaya devam edeceğim. Şimdi kuşanalım, oynarız ya. 3 parçam dursun ya. Vallahi ben ondan diğer seti alacağım. Şimdi gel gelelim göz bebeğine. Maskaramıza. Altı edebiliyor mu acaba?
Nasıl? Oğlum benim tane mi kasmışsın lan? Vallahi dostum. Dediğim gibi diğerine takviye yaptığım zaman inşallah.
If you run into trouble, just say my name.
Oo. Bu set bu arada konuşuyor. Konuşan setlerden. Yani ne kadar seversiniz, ne kadar oynarsınız bilmiyorum da. Şimdilik dursun. Ben Mumya ile oynuyorum. Videomuzu buraya kadar izleyip bize destek olduğu için teşekkürler. Bir like, bir yorum atarsan vallahi çok seviniriz.
If you run into trouble, just say my name.
İnşallah daha güzeller sizin olur. Ben Deniz Palemniyaz Faruk, yani namı diğer RP abi. Sağlıcakla kalın. Videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi bir beğenip bir yorum atarsanız teşekkür ederim. Abone olmadıysanız da abone olun. Bizleri destekleyerek yardımcı olursanız seviniriz. Allah'a emanet.